Arkadaşlar hayırlı günler. Modül uçak kanadı F bir çakar modülü. Montajı çok basit. Kesme, biçme herhangi bir hiçbir şey yok. Soketler bu şekilde. Buradan soketleri çıkarıyoruz. Modülümüzün soketlerini şu şekilde takıyorsunuz. Şurası tuş. dokuz farklı modumuz var. Modumuzu seçebiliyorsunuz. Kontağı açtık. Normalde bu şekilde yanıyor. Görüyor musunuz? Frene bastığınızda ise bu şekilde yanıyor. Bu birinci modumuz. İkinci modumuz. Üçüncü modumuz. Frene basılayım şu an. Dördüncü modumuz. Beşinci modumuz. Altıncı modumuz. Yedinci modumuz. Sekizinci modumuz. Dokuzuncu modumuz. Sabit uçak kanadı şeklinde yanıyor. İki atım yapıyor. Frene bastığınızda ise bu şekilde yapıyor.